Evet, 14. soru sonunda Gaziantep 110 puan, Diyarbakır 90 puan, Adıyaman 110 puan.
15. soruya geçmeden önce özür dilerim.
Pardon, burada sanırım bir toplama hatası yapılmış. Gaziantep 100 puan.
Gaziantep 100 puan.
Gaziantep 100.
İlk grubumuzun 15. sorusu. Lütfen sessiz olalım. Londra 2012 Olimpiyatlarında erkekler tekvando dalında ülkemize altın madalya kazandıran sporcumuz kimdir? Süremiz başladı. Seyircilerimiz lütfen sessiz olsunlar. Aynı anda ben dikkat ediyorum. Sadece geç kaldırdılar. Önemli olan kalem bırakmaları. Gaziantep ilimizin öğrencileri.
Servet Altındağ.
Bir daha alabilir miyiz yanıtınızı?
Servet Altındağ.
Teşekkürler. Diyarbakır ilimizin yanıtı.
Recep Kayaalp.
Bir daha alalım yanıtını.
Recep Kayaalp.
Adıyaman ilimizin yanıtı.
Servet Tazegül.
Servet Tazegül yanıtını verdiler. Doğru yanıt Servet Tazegül olacaktı. Sadece Adıyaman ilimiz doğru yanıtlamıştır ve ilk grubun birincisi olmuşlardır. Öğrencilerimiz, diğer öğrencimiz.
Ben bu grupta birinci olacağımızı ben düşünüyorum. Diğer illeri de tebrik ederim.
Çok teşekkürler. Öğrencilerimiz lütfen yerlerini alsınlar. Ben de ikinci grupta yarışan illerimizin öğrencilerini yerlerine.
Oldu. Mehmet Ulucan'ın ortaokulundan geliyorum. Burada olmak çok güzel bir duygu ve çok heyecanlıyım.
Diğer arkadaşımız.
Adım Emre Taş. Kilis'ten katılıyorum Mehmet Ulucan İlköğretim Okulu'ndan. Bu yarışmayı düzenleyen herkese teşekkür ederim.
Çok teşekkürler. Batman ilimizin öğrencileri.
Adım Sema Nur, soyadım Oruç. Batman Ortaokulu'ndan katılıyorum. Bu yarışmayı derleyenler için teşekkür etmeyi dile getirmek isterim.
Çok teşekkürler. Diğer arkadaşımız.
Adım Betül Şenol, Batman Kültür İlköğretim Okulu'ndan geliyorum. Burada olmak mutluluk verici.
Adım Abdullah Onat. Batman'dan geliyorum. Kültür İlköğretim Okulu'ndan geliyorum. İyi olan kazanması.
Çok teşekkürler. Üçüncü masada yarışan Mardin ilimizin öğrencileri.
Adım Üveys. Hocam.
Lütfen mikrofona yaklaşalım.
Adım Üveys.
Bir saniye.
Adım Üveys, soyadım Aksoy. Bu yarışmaya katıldığım için çok mutluyum.
Ben Merve Esen, Mardin'den geliyorum. Bu yarışmaya katılmak için çok mutluyum.
Adım Barış, soyadım Koç. Mardin Fatih İlköğretim Okulu'ndan buraya katılıyorum. Burada olduğum için çok mutluyum.
Çok